Kassadin öldü ama bana da bir free kill doğdu galiba. Evet. Tak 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 tak. Pasifi gelmeden. Öldü galiba lan, pasifi geldi. Flash atıp öldürebilirdim.
Riders on the storm.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere gizli Master Yi build'ini söyleyeceğim. Gizli değil, en güçlü Master Yi build'i aslında. Master Yi'nin bu build'i ile maç taşımak çok kolay bildiğiniz üzere. Ben zaten Master Yi'yi bayağı oynuyordum. Şimdi biraz vurayım. Tak. Tamam, flash aldık, güzel. Flash aldık, devam edebilirdim ama etmedim. Gerek yok, flash'ını aldık. Lux'ın az kalsın kesiyordum. Bu build çok güçlü. Girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Yapacağım build'i de görünce kafayı yiyeceksiniz zaten. Tek atıyor. Free win build'e yani direkt oynayacaksınız. Win alacaksınız. Diyeceksiniz ki bana Berkay abi sağ ol veya Berkay Reis sağ ol. Berkaycım sağ ol diyeceksiniz. Böyle manyakça, manyak psikopat bir build'im var, onu yapacağım. Zaten biliyorsunuz çoğunuz belki de ama bilmeyenler için free win build olarak geçiriyorum ben bunu. Hemen Gromp'a da gidelim. Bütün ormanı dönüyoruz. altı level'dan sonra ultiyi basıyoruz. Tekli hedefse adam Q'yu atıyoruz. Adam direkt ölüyor. Ya zaten göreceksiniz. Hemen hızlı bir şekilde ormanı zaten full can dönüyor char. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Master Yi'nin skill'lerinden bahsedeyim. Q böyle etrafındaki de hayvanlara vuruyor. Adam tekse daha fazla hasar veriyor. O yüzden tekli hedefe Q atmak daha mantıklı. W'muz can dolduruyor. Can doldururken hasar bayağı azalıyor. E'mizde bastığımız zaman gerçek hasar vuruyor. Pasifimizde her üç vuruştan birinde iki tane normal vuruş yapıyor. dört vuruştan. dördüncü normal vuruş işte. W'yi açmayacağım. Neden? Çünkü hızlı orman dönmek istiyorum. Q verdim. Adamla karşılaşırsanız bu arada early game'de W en güçlü şey yani kesemiyorlar adamlar. Hiçbir şekilde W'nuzu engelleyemezler. Ben de buradan devam ediyorum. Karşıda iki tane çarp var. Neden bilmiyorum. Lee Sin'de de çarp var. Lee Sin benim red'den başlamış mı? Yok. Tamam, güzel. Hemen devam ediyorum buradan. Hızlı dönmek için dediğim gibi Q verdim. Tak tak hızlı bir şekilde burayı da alıp katılı, hatta top'a gank atacağım öncesi katıldan önce. Önce şuraya da bir Q daha atalım. Şöyle tık burayı da aldık. Hemen top'a doğru koşuyorum. Malphite'cim geliyorum, dayan. Gidersek keseriz orayı. Çünkü Lee Sin'in daha T P'si de yok. Çarp girmiş. Çarpı da attı daha yeni. Geldim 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 geldim. Gir bakalım. Tamam. Bu arada bu videoda sizden bin like istiyorum. İlk kan aldık bile. Tak tak. İlk kan çok güzel bir şekilde alındı. Hemen burayı da pushlamaya yardım edeceğiz takıma. Lan gel, pushlayacağız manyak. Adamın T P'si yok. Gel buraya. Lan gelsene. Tamam, al farmları sen. Pushlamamız lazım kardeşime. Farmları sen al, ben istemiyorum. Adam az kalsın gelmeyecekti. Şuraya girelim, varsa duruyor. Çok güzel, çok güzel. Şimdi Rammus bot side'da olduğunu bilirsem, görünmüş üç level'da orada görünmüş halde. O yüzden çarpatıp alacağım. Normalde çarpatıp almazsınız ama Varus göründüğü için hemen şimdi buraya koşacağım. Kassadin agresif oynayacaktır Yasuo. Oo, ne agresif ki ne agresif. Kassadin öldü ama bana da bir free kill doğdu galiba. Evet. Tak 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 tak. Pasifi gelmeden. Öldü galiba lan, pasifi geldi.
Flash atıp öldürebilirdim ama pasifi geldi. Çok unlucky ya. Adamı öldürdüm diye bıraktım ama pasifi gelmesi gerçekten beni bitiren hamle oldu. Ay ay. Pasifi geldiği için ölmedi. Sorun yok. Biz burayı ittirmeye devam. Ne yapıyor bu? Rammus'u birazdan içinden geçeceğim. Farkında değil o. Devam etsin, biz burayı ittirdik. Yani yapacak bir şey yok. Dondurmayı denerse döverim. Dondurtmam. Tamam, donduramadı. Okey, tamam. Güzel bizim için. Dondurmayı denedi. Biz şimdi hemen Gromp'umuzu alıyoruz. beş level'ız. İşler bizim için iyi gidiyor. Orada bir kill daha alsaydık oyun bitecekti ama problem yok. Devam. Şimdi neye giriyorum? Hemen Gromp'a giriyorum. Neden Gromp? Gromp bizim için çok önemli. Çok fazla eksiliyor ve hızlıca kesebiliyoruz. Tekli hedef bakın. Tekli hedefe nasıl vuruyor çar? Gördüğünüz gibi. Daha base bile atmadım. Bu videoda like atıp bildirimler açarsanız sevinirim. Kanal bu arada önen, önerilmiyor. Yorumlarda istediğiniz çarları da yazmayı unutmayın. Yorumlar, like'lar çok önemli. Yaparsanız çok sevinirim. Adamsınız arkadaşlar derken bot lane yani öldü gibi bizim. Öldü, evet, orada öldü. Ben mid'e gank atayım yine. Mid çünkü şamar olan olmuş Yasuo'ya karşı. Yardımınız lazım. Tak tak. Tak tak. Yasuo'ya bayağı vurdum yine ama kesemeyeceğiz. Tamam. Güzel dövdük en azından. Rammus'un ikide iki atması çok kötü oldu. Oğlum beni niye kovalıyorsun kardeşim? Bırak sal işte. Aa, Rammus'un canı az. Orada yakalarsam keserim bu arada. Tekli hedef olarak algılarsa kesin keserim. Şu minyonlar gitsin de tekli hedef. Lan ne yapıyor bu Rammus? Bak Rammus. Seni harcarım dostum. Tekli hedef olarak algılarsa böyle bakın tak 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 tak. Gördüğünüz gibi tekli hedef olarak algıladığı için direkt kestik. Tak tak kestik. Burayı pushlayayım mı? Ne yapayım? İt diyor. Tamam iteyim. Ben, Allah razı olsun. Normalde itmem lazım ama bu elolarda A F K kalıyorlar falan. Bir de siz bana karşı çok tepki gösteriyorsunuz ittiğim zaman. O yüzden ben itmiyorum ama normalde itmen lazım böyle koridorlara. Hemen tık tık burayı ittik. Hemen devam ediyoruz. Nereye? Şimdi Scuttle var. Onu alacağız. Scuttle'dan sonra bizim için çok rahat olacak derken takım da kesmeye başladı. Malphite da altı olmuş. Güzel. Hemen şuraya bakın. Tek skill'de tık tık vurduk. altı level'dım. yedi level oldum. Adamın red çıkacak kaç saniye? otuz saniyesi var daha. Base gidip item alıp hemen adamın red'ini basalım. Bu dakikadan sonra oyun bitti. Master Yi öne geçerse oyun bitmiş demektir. Hemen ne alıyorum? Bakın ayakkabı aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Şu an karşı takımı düşünsün. Çünkü Draklar'a gidiyorum. Draklar bitince tak görünmez Master Yi. Şimdi karşıya da koşacağım. Yasuo buraları bir yeri wardlayacak. Ona eminim. O yüzden rage'i açtım. Aa, Yasuo yolda. Yasuo'cum selamun aleyküm kankam. Tak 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 tak. Senin flash'ı ben almıştım herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam Yasuo'yu gördüğünüz gibi bakın. Tak tak. Vura vura sağ tık ata ata kestim. Şimdi karşıya da doğru gireceğim. Burada mı adam? Aa, buraya gelmemiş Rammus'cum. Güzel. Hemen burayı da alıyoruz. Yani hiç kimse size bir şey yapamaz. Bu dakikada bu kadar kasmış bir Master Yi durdurulması imkansız olay. Ah lan az kalsın çaldırıyorum. Tamam ben, ben ona vururum. Şimdi çok damage yiyeceğim ama sorun değil. Daha W'm var, korkmayın o yüzden. W'yu bastım. Q'yu attım, öldü. Bye bye. Gördüğünüz gibi Rammus'u da böyle tak tuk tak tuk kesebiliyoruz. Çok kolay yani, bu build'de yapmanız gereken hiçbir şey yok. Farm alması kolay. Orman dönmesi kolay. Bakın tek Q atıyorum. Gelsin adamsa.
Yasuo'cum gel buraya. Yasuo yine öldü. Slow atacağım çünkü. Kassadin de slowladı. O da ölüyor. beş sıfır sıfırım. Yanlış görmediniz. E burada her şey gerçek. E fullliyorum ikinci. İlk Q'muzu fullledik. Şimdi kendi ormanıma döneceğim. Sonra adamı bulduğum zaman yine keseceğim. Adam Blue'sunu da almış bu arada. Rammus'a artık geçmiş olsun diyebiliriz. Devam ediyorum. Şuraya girdim hemen. Tak tuk tak. Hemen bütün ormanımı döneceğim şimdi kendilerine. Yani level'ıma bakın. sekiz level'ım. Oyunda sekiz level olan yok. Elo Gold iki bu hesabın. De bizim midi yakaladılar. Mid onu ölmez. Güzel. Rammus sürünüyor altı level. Ben level almaya devam. Yani ormanınız duruyor ki ormanınızı temizleyin. Free kill'lere koşun ama. Neyse top lane'de Lee Sin de ölmeye başladı. Malphite'e yardım etmiştik. Bayağı işe yaramış. Midimizi de biraz rahatlattık. Birazdan ona bir tane daha kill veririz. Normal vuruşumuz, her bir normal vuruşumuz Q'muzun bekleme süresi bir saniye azaltıyor. Onu da unutmayın. Şöyle koşacağım şimdi Yasuo'ya. Yasuo orada duramaz çünkü girer. Ha, beni gördü mü? Görmüş, evet. Ward varmış burada. Ben ward temizleyeyim. Tamam, ward'u da aldık artık. Şurada scuttle var mı? Aa, o da duruyor. Güzel güzel, bize yarar. Neden mavi çarpı aldım? Bu arada bu uzun fight build'i değil. Adamı slowlamak için veya tek atmanıza yardımcı olması için alıyorsunuz. Şu an zaten gördüğünüz herkese tek atacağım derken Rammus da bota gitmiş. O da sapık iyice. Yasuo'ya girebilirim. Girerse buraya. Girdi ve Yasuo'ya bay bay diyebilirsiniz artık. Bakın tekli hedefken Q'yu attınız, adam öldü. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tekli hedefse Q'yu atıyorsunuz, adam ölü. Yani yapmanız gereken tek şey Q tuşuna basmak. Açıkça söyleyeyim ben size. Şuraya da gidip Q ile bir de adam öldürünce bekleme süresinin bayağısı geri kendine geliyor. O da bak bak tekli hedef. Bak ah tekli hedeften çıktı ama birini öldürdüm, bak tekrar Q'm geldi gördüğünüz üzere. Q sürekli geldiği için de öldüreceğiniz hedefe Q atmanız çok önemli. Q'yu Q sürekli geliyor çünkü birini öldürürseniz. iki bin yedi yüz param oldu. Base atınca oyun bitecek. Burada görüş totemi var. O yüzden burada base atmıyorum. Karşı takımın da mental boom artık. Bizim bot lane de öne geçti. on iki üç yüz. Şimdi gizli build'imizde bitiyor. Aslında iki üç itemden oluşuyor. Ayakkabı, Draktharr, Tahsildaroğlu benim peynirim. Al üçünü. Sizi yenebilen hiçbir şey yok. Görürsünüz şimdi. Tahsildar'ı da alacağım. Sonra oyun bitiyor. G G. Ha burada bir... Lan benim ormanımı kesen Lee Sin mi? Oğlum var ya seni yakarım Lee Sin. Seni yakarım ben Lee Sin. Lee Sin'i gidip yakalım. Ne demek benim ormanımı alıyor ya? Orada da Kassadin var. Nereye gidiyorsun kanka? Öldün. Benim ormanımı kesiyor. Adi utanmaz herife bakın. Hemen şöyle tık tık şuraları da aldık. Hemen son bir Q. Tak burayı da aldım. Devam. Karşı orman duruyordur. Rammus artık bizi kesebilecek durumda değil. Yasuo da öyle. Bizi kimse kesemez şu an ya. Rammus çok geri. Yani öne geçseydi ba-, bayağı zorluyor. Master Yi'nin hard counter'ı diyebilirim size. Ama o kadar geri ki hiçbir şey yapamayacaktır. Hemen maçı taşıyacağız böyle zaten. Koşmaya devam ediyorum orman dönmeye. Ben çünkü on level'ım. Rammus daha yedi level maksimum. O altı gözüküyor. Belki yedi olmuştur maksimum da. O yüzden bizim için rahat, hemen şunu da aldık. Adamı ormanda bırakmayalım. Şimdi Yasuo'ya dive bile atarım. Hatta Yasuo'ya dive atayım, oyundan soğusun. Biraz Kassadin hasar vurursa dive de gelecektir. Derken Rammus da gelmiş. Rammus Reis öldü. Bak öldüğü için Q'mun bekleme süresinin azlığına bakın. Hemen devam ediyorum ama bu damage'i yemeyeceğim. W ile dodge'layabilirsiniz böyle. Kassadin onu kesemedim ya. Sorun yok, kesememiş ama önemli değil. Hemen şuradan devam edelim. Adamın Blue'su çıkıyor. Ben de Blue'ya doğru gitmek istiyorum ama Şöyle şuraya hemen kayalım. Tamam güzel, buraya kaydık. Karşı Blue'ya gidelim ama bayağı damage yedim ama bu kötü oldu. Buraya Lee Sin gelirse ölebilirim derken Lee Sin tapta Malphite'da T P atmış. Hemen şuradan bir can yenileyim. Tak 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 tak. Gördüğünüz gibi hemen şöyle Master ile tekrardan Q'm gelecek. Çünkü normal vuruşlarım ayakkabım sayesinde bekleme süresi bir saniye azaltıyor. Ayakkabımın saldırı hızı olduğu için. Ben onu kestim. Ben onu kestim. Ben onu kestim. Hop tak. Bakın o öldü. O yüzden bekleme süresi bir daha geldi. Bir daha attık Q'yu. Kestik çıktık. İkisi öldü. Ya oyun bu kadar kolay. Lee Sin de X T yazıyor. Şimdi adamın red'e gideceğiz. yedi sıfırım yani. Aslında bilmeniz gereken tek item bu. Bunu aldıktan sonra bir de tahsildar alıyorsunuz. Oyun G G zaten. Şimdi göreceğiniz üzere tahsildara da gidiyorum hemen. Koşalım. Ormanımızı dönelim. Karşıya da doğru da gidiyorum. Oyunu bitireceğiz. Bak adam jungle diff yazıyor. Yani yaptığım şeyleri siz yapabilirsiniz. Çok kolay. Hiçbir şey yapmıyorum çünkü. Hemen geldim. Karşıya da gideceğim. Lux mid'e gelmiş. Lux yalnız benden tek yer. Şuraya bir bakalım. Red'de mi? Rammus kesmiş mi Red'e ya da? Rammus Red'de değil. Red'de de kesmemiş daha. Ben buraya alalım. Yasuo da botta. Aa Rammus da botta. Tamam ben severim botu. Hemen bota koşuyorum. Botta bir üçte üç var gibi bize. Bizim takım adam öldürmezse. Güzel güzel. Öldürememeleri iyi benim için. Rammus bağlarsa bir tık sıkıntı ama çok güçlüyüm ya. Bağlasa ne olacak? Şimdi izliyorsunuz. Tekli hedefe de girmeye çalışacağım. Hop tak öldü. Mesela bak biri öldü. Görünmezim. Zaten görünmüyorum. Hop tak sen de öldün. Hop ikide iki. Gördüğünüz üzere sürekli Q atıyorum. Yani kill alınca Q'm çok hızlı geliyor. Ya Draktharr'la birlikte tak tak diye küfürden replerse ben tanklarım hatta. Çünkü Q'm gelecek, geri çıkarım alandan. Ee, böyle adamı keserlerse sıkıntı ama bakın W'mla hemen kalkanı da aldık. Yani çar bu kadar. Ben size diyeyim çar bu kadar. Tek saatlik. Siz de like'ları atıp artık oyunlarınızı winlemeye devam etmeye ne dersiniz diyorum. Sizden de like istiyorum canlarım. Adamsınız. Şimdi buraya geldim. Şuradan da bir can dolduralım hemen. Şöyle tek Q. Ormanda da ormancı olduğu için rahat can dolduran bir çar. Canı inmiyor zaten. Tek Q ile herkesi kesebilirim yani. Şu an tekli hedefse bu Lux tek Q'm ölecek mesela ama Yasuo geldi. Başka kim gelir? Şurada tekli hedef varsa keselim hemen. Tekli hedef olarak kimse görünmedi. Şu tarafa gittiler galiba. Ee, Rammus çocuk beni sal. Bağlarsa tamam. W'm bile ek sakladım. Ölmeyeyim diye. Tamam. Allah ne yapıyor bizim çocuk anlamadım ama öldü bu. Gördüğünüz gibi bakın kestim. Bir daha geliyor. Lan bir W basayım. Ah stun'dan çıkamadım. Lee Sin R'ye Yasuo R'ye kombosu yaptılar. O yüzden çıkamadım. Bizim Kassel'in de öldü galiba. R'lik manası var ama nereye gidecek, o da öldü evet. Sıt kombodan çıkalım, sorun yok. Tahsildar bitti. Şimdi Navar'a gidiyorum. Navar'dan sonra can biçen alabilirim. Tak tak kesmeye devam. Let's go. Evet doğduk. Bakalım mid'e gidip hepsini kesebiliriz. Ultim dokuz saniye var. Ultim gelse daha da rahat keserim ama şu an kimi kestiğim önemli değil. Herkesi çok kolay bir şekilde tek atabilirim. Çünkü burayı yakalayın oğlum. Nereye? Korkmayın oğlum şu adamlardan. Ulti bassam zaten hepsini keseceğim derken bizimkiler ben yakalanınca girdiler. Öldürecektir seni ona. Güzel.
Takımımız da bayağı güçlü. Ben de şuraya Q atayım. Zaten takım da önde. Yani bu build'i yaptıktan sonra artık tahsildar oldu, bitti. Ben ona tahsildar ol diyorum. Tek Q'da herkes öldü karşıda. Mesela Lee Sin mi var? Lee Sin tekli hedefte direkt tek Q'da öldürelim. Tamam, geliyorum. Lee Sin sen daha demin bana R attın değil mi? Hadi herif, geliyorum bekle. Tanklarsan keserim Malphite'cığım. Daha demin bu adam bana R attı çünkü sinirliyim buna. Evet, ne yapacak bakalım Lee Sin. Tek Q'da ölecek zaten. Tak, normal vurdum sonra. Direkt gördüğünüz gibi yattı aşağı. Hemen devam ediyorum. Karşıma çıkan herkese tak tak vuracağız şimdi. Adam kesmeye çalışın biraz. Direkt almaya falan gerek yok. Alamet malamet işaretliyor da oyun bitti zaten. on iki birim yani. on iki bir Master Yi oynuyorsanız hayat çok güzel. Lux benden ne istiyorsun kankam? Gel vur. Tamam, Lux'ı da öldürelim hemen. Tak! Gördüğünüz gibi tekli hedefse dediğim olay tek Q'da ölüyor. Yani sinir oldum o kadar artık yani şımardı biraz. Ben de şımarıkları hiç sevmem biliyorsunuz. Hemen keselim dedik. Devam ediyoruz. Blue var, onu Malphite alacak herhalde. Şurada Yasuo'ya da gidip keselim. Hop tak Yasuo'cum selamun aleyküm. Gördüğünüz gibi Yasuo da öldü. Tak tak iki tane vurduk. Devam. Ya bu build artık tamam bizim için. Öldün. Aa on E P lan, nasıl on E P? Tamam, o öldü. Öldüğü için bakın Q'muzun bekleme süresi de azaldı. Ben oraya bir Q atayım. Yok. Tekli hedef diyor, o yüzden çıkıyorum. Hemen şöyle tanklayıp çıkmak istedim. Tamam. Lee Sin kaşınıyor. Lee Sin bana kıl. O yüzden ben buradan çıkıyorum yavaştan. Ne yapıyor? Kassadin gaza geldi ve orada öldü. Yani ne yaptığını anlamadım ama olsun da sorun yok. Şimdi buradan Lux Max gelecek. Burada wardları yok zaten. Lee Sin oraya oynuyor. Lee Sin'i bir keseyim. Ya da Lux'a daha çok gıcığım. Lux'ı kesim ben. Lan! Hayır! Hayır, kaçma kaçma. Evet, çok kötü kaldım. Buradan gelirse Lee Sin bu arada keseceğim onu da. Ee, kanka sen biraz abarttın sanki Sivir'cim. Ben kaçıyorum o yüzden. Şimdi birini kesersem görünmez olup hepsini kesebilirim. Tak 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 tak. Lan oğlum öl. Hop kestim, tamam görünmezim. Hemen devam ediyorum. Bakın Q'm sürekli geliyor. Onu da kestim. Tamam devam. Gördüğünüz gibi birini kesmeniz oyun direkt bitiriyor. Yani birini kestiğiniz zaman çar bozuk demiştim size. Hop lan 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 Q atamadım. Hayır öldüm. Q atmıştım normalde, Malphite R atıp adamı öldürdüğü için Q'yu atamadım. Sorun yok. Navori de bitti. Şimdi cam biçen veya vesaire ebedi alabilirsiniz. Zaten bu tam olarak bu. Bundan sonra karşıya göre son fısıltı, cam biçen, man biçen ne varsa alın. Tek Q'da kesmeye devam. Evet doğdum, şimdi dediğimizi alalım artık. Dediğimizi alıp koşup maçı bitirelim. Artık maçı bitirme vaktimiz de geldi. Yani alamet alabilirim aslında. Alamet alsak maçı kolay bir şekilde bitiririz. Direkt koşup bitirelim hadi. Let's go. Hemen alamette keselim. Lan alamet nerede? Oğlum alameti kim aldı? Aa burada biri almaya çalışmış gitmiş. Ulan alameti Lee Sin. Lee Sin sen.
Neyse, sıkıntı yok. Ben bunu alayım da süresi geçmeden. Bu oyunu bitirmemizde yardımcı Lee Sin'i sonra keseriz. Zaten Lee Sin'i şamarı olanı yaptık bayağı bir. Devam ediyorum hemen. Şöyle alameti hızlı hızlı. Gördüğünüz gibi alameti bile çok hızlı bir şekilde aldık hemen. Alameti cebime koydum. Şimdi koşuyorum. Gördüğümü kesmek hakkım. Derken bizim çocuklar öldü mü? Allah. Az kalsın ölüyorduk aslında ama bizim çocuklar orayı temizler. Güzel güzel, helal olsun. Şimdi minyonlar gelmiyor ama bende alamet var Allah'tan. Alamet açıp maçı bitirmeye oynayalım hemen. Oo, Kassadin'den güzel Zhonya. Malphite da tanklıyor, bakın nasıl. Kardeşimiz Malphite Kassadin'i de korudu. Malphite zaten zırhları kasmış. Kaç zırh bakın bakın. Malphite'in zırhı bak, üç yüz yirmi sekiz zırh. Kendi tanklığıyla artistik yapıyor. Hemen maçı bitirmeye gidelim. Şimdi böyle alameti de vurduracağız. Gelen tek giden tek bu dakikadan sonra zaten. Hatta karşı takım deflemeye bile gelmiyor derken tak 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 tak. Lan ölmeyeyim. Evet arkadaşlar, öldüm yani. Base'e de girmezsin Berkay. Dediğiniz gibi base'e de girmemem gerekiyordu. Bizimkiler maçı umarım bitirir. Evet arkadaşlar, şimdi geldim hemen maçı bitirmeye doğru gidiyorum. bir ve beş bile keserim derken yani gelmiyorlar. Gelseler bana hepsini girip keseceğim. Bir tek C C'ye dikkat etmem lazım. Ramus'a Ramus'a. Tamam, öldü. Bakın gördüğünüz gibi tak tak yani R bile basmadım. Bassam daha da kolay ölecekti. Hemen adam kestiğim için Q'm bir daha geldi. Adamların umurunda değil maç. Ben buradan gidip bitiriyorum. Umurlarında değilse hemen şöyle tak tak, gelmiyorlarsa ben bitiririm. Base'e girmeyeceğim çünkü. Tak tak tuk tak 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 tuk tak. Son elli altın mı elli altında alıyoruz. Hemen hasar tablosuna bakıp videoyu bitirelim. Let's go arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda oyunda en fazla vurmayı başarmışız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.